They let me pick. Did I ever tell you that?
Cortana'nın hangi Spartan'ın istediğini seçmesine izin vermişler.
Choose whichever Spartan I wanted. You know me. I did my research, watched as you became the soldier we needed you to be. Like the others, you were strong and swift and brave.
Doğal bir lidersin sen diyor.
A natural leader.
Senin vasfın bu.
But you had something they didn't.
Liderlik vasfın var diyor.
Something no one saw but me.
Sende hiç kimsenin görmediği ama benim gördüğüm bir şey var diyor.
Can you guess?
Yo ne?
Luck.
Şans.
Was I wrong?
Yo.
This ain't good.
Damn. How far did he fall?
Two kilometers, easy.
Stay sharp.
Lan ne olmuş bize? O... Biz yukarıdan böyle mi düşmüşüz?
Corpsman?
His armor's locked up.
Galiba.
Gel layer could have taken most of the impact.
Adam zırhımız düşüş etkisini şey almış, bu komple absorbe etmiş.
I don't know, Sergeant Major.
Şu pro bitmiyor herhalde ya. Adam pro ile yaşıyor. Yüzümüze üflüyor bir de ya.
Radio for V TOL. Heavy lift gear. We're not leaving them here.
Onu burada bırakmıyoruz zaten.
Yeah, you're not.
Aa, taşıyacaklardı ama.
Oh, crazy fool. Why do you always jump? One of these days, you're gonna land on something as stubborn as you are. And I don't do bits and pieces. Where is she, Chief? Where's Cortana?
Don't make a girl a promise if you know you can't keep it.
She stayed behind.
Asla bir kadına tutamayacağım bir söz verme dedi.
Corporal, make it quick.
Sorry, sir. Your armor's still in partial lockdown.
Chief, wait! The Arbiter's with us! Come on now.
Bu da bir önceki oyunda oynadığımız karakter bu arada.
Got enough to worry about without you two trying to kill each other.
Were it so easy.
Lan böcük ayağın denk al bak.
We must go. The brutes have our scent.
Then they must love the smell of green.
Allah aşkına şu silahtan daha iyi bir silah verin bize ya. Ya adam gelmiş geçmiş en iyi askerlerden bir tanesi, verdikleri silaha bak ya. Şu adama bir özel silah yapın be kardeşim. Koskoca U N S C bu kadar fakir mi be?
First squad, you're my scouts. Arbiter, watch the chief's back.
Didem sen Arbiter'sın.
Move out, quiet as you can.
Bir saniye, mouse'um benim ters.
Ha evet.
Benim mouse'um ters hareket ediyor.
Gideceğiz mi?
Hayır gitmeyeceğiz, bekle.
Tamam.
Best get moving, Chief. Come on, I'll lead you out.
Burada yok.
Süre var altta. O niye? Ha, sen mi açtın onu?
Artıyor değil mi? Azalmıyor.
Evet artıyor.
Evet ben aç.
Tamam.
Tamam düzeldi. Aha diğer silah güzel güzel. Sende ne silah var? Sende şey silahları var.
Bende mor bir şey var.
Tamam tamam. Okey okey.
Ne be?
Bravo team, this is Johnson. We got him. Fall back to the extraction point. Over.
Roger that.
Koşamıyorum.
Reynolds out.
Koşma yok mu oyunda?
Biraz farklı geliyor bana da nedense. Onlar eğlendi burada. Zıplayamadılar.
Johnson, you be advised. Hostiles are on the move. I've got eyes on a brute pack. Over.
Bu zıplama simülatörü yapmışlar.
Say again, Gunny, you're breaking up.
Çok eğlenceli zıplamak. Ben habire zıplıyorum. Parkur.
Sergeant Major, Phantom inbound.
Bunlar eğilerek gidiyor hayatım.
We stick together and we're gonna get spotted.
İstersen yavaş ol.
Durdum ben de eğiliyorum.
Spread out, you whelp. Find them!
Didem! Düştüm.
Ne oldu?
Up ahead.
Çıktın. Aa, burası biraz garip.
Ah dur dur orada.
Ya.
Plus backup.
O ne lan, altın zırhı var. Ayakkabısını mı bağlıyor? Gördüler.
Got power armor, Chief.
Görerler.
There he is!
Ah, öldürdüler. Şey daha var.
Yakın dövüş ne ya? Yakın dövüş tuşunu bulamıyorum. Bu ne, burada özel şey var. Yakın dövüş tuşu neydi hayatım ya? Ben yine bomba attım aptal gibi. Bizim agayı öldüreceğim valla.
Ben hiç hatırlamıyorum biliyor musun?
Come on, Chief! River's this way!
Dur o zaman ona bakalım bir durdurup.
Tamam ama şeyler geldi. Bir tane gemi indi.
Q'ymuş.
Şu mu? Ha evet.
Evet Q. Ben denedim bastım oğlum Q'ya, olmadı az önce.
Dirsek atıyor. Belki farklı bir şeye bastım yanlışlıkla. Vah! Ne o tarıyor mübarek. Wow, çok iyisiniz.
Niye bana böyle hit veriyor? Ben istemiyorum hit. Oyunun nasıl oynandığını biliyorum. What the falan düzgün konuş güzel kardeşim. Ne burada flare var? Niye burada flare var? Buradan değil herhalde. Dur geliyorum, gelmiyorum şimdi.
Tamam gelmiyorum. Bunlar niye o tarafa gidiyor?
Oraya mı gidiyor?
Oraya gittiler.
Tam oradanmış hayatım demin. <laughs> Bir şey yoktu ama ne bileyim geldiğimiz yer gibiydi.
<laughs>
Sanki gizli bir tünel varmış da buradan gelebilirmişiz gibiydi. Devam.
Oha bu ne be?
Lan kör oldum, bu ne?
Yeşil zehirlenmesi. Hop hoş geldin.
Sleepers!
Bunları vurmayacak mıyım?
Uyuyorlar uyuyorlar, yakından vur. Sessiz sessiz Q ile yakından.
Tamam. Vurmadım iyi ki.
Başka nerede var ki?
Ama bir de vurdu. Bu yerde uyuyan bir tane var. Uyuyorlar mı? Gerçi anlamıyorum da.
Uyuyorlar uyuyorlar. Uyumasalar bağırırlardı.
Ama birisi ateş etti sanki az önce.
Yok.
Ben yanlış dedim sanırım.
Başka var mı? Aa, orada hareketliler var.
Başka yok. Karşıda var bir de sağ tarafta.
Bir tane daha öldürdüm. Tamam, hareket edebiliriz.
Ölüyorum lan.
Ölmedin galiba. Öleceğim.
Ah ah! Lan abisini öldürmüşsünüz. Ya Efe, herkes öyle diyorlar. Çünkü şu an herkes eee, ondan dolayı problem yaşıyor. Karttan dolayı. Bazı bankaların kartları direkt alamıyor. Yani kimse alamıyor. Herkes de "Aa, dual wield oluyor mu lan bununla?
Pelicans are en route, Chief, but I can't raise Bravo.
Bazı kartlarda olmuyor. Hayatım hangilerinde hiç olmuyordu?
Find them, get them to the extraction point.
Ee, Vakıf Bank ve Ziraat'te.
Hmm. Oğlum bu adam bembeyaz ölmüş lan. Akbank.
This way to L Z G.
Akbank'ta bizim oldu ya. Bir tane olmuyordu da bir süre sonra.
Kiss my ass.
Bırak lan adamı şerefsiz. Hayır.
Öldürdüler galiba.
Aa ölmedi ölmedi. İndi aşağı sağlam bir şekilde. Kiss my ass dedi adam ölmeden önce, ölmedi.
Friend, pinned us down. Killed my men.
F Phantom mı?
Lan düşeceğim be. De düştüm aferin.
O değil de ben bu sefer ne kadar iyi oynuyorum ya.
Nazar değdirme bak sakın.
Diğer silahın reload'unu nasıl yapıyorduk ya?
Gotta get to the river, Chief.
İnnallah de ol oluyor ya, innallah yapan çok var galiba. Ya bu soldaki silah mesela niye reloadlayayım? Neyse iki mermi atayım öyle reloadlayayım.
Aa,
Could you sacrifice me to complete your mission? Could you watch me die?
Görevini ta... Hayır ya! Ben öyle bir şey demedim ki.
Sir, you okay?
Your vitals just pinged K I A.
Lan ne oluyor?
ne taraf?
Ben gidiyordum, ne bileyim bir ışınladı, bir şey oldu.
Evet. İlk
Şey dedi
Pelicans
Cortana'yı gördüm.
Cortana.
are at the river.
Görevi tamamlama uğruna beni feda edebilir misin?
We got company, so hustle up.
Ya da beni beni feda etmek uğruna görevini tamamlar mıydın dedi. E biz buradan geçtik zaten. Biz buranın içindeydik. Allah Allah. Niye bizi geri attı?
Dört dört gördük. Işığı değil mi? Evet.
Ne oluyor abi, inşaata mı gidiyoruz? Kazı çalışması var galiba bir yerde.
<laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
O bombaları bırak, ağzını burnunu kırarım senin. İntihar bombacısı var burada, dikkat et. Akılları gelmiş. Bu ne oğlum, burada katliam olmuş. Lan ne yapıyorsunuz? Birbirinize niye vuruyorsunuz? Çakılıyor. Çakılıyor. Lan durun. Aa. Fine Johnson. Ha, Johnson çakılmış bir de. Ha, yemin ediyorum bu heriflerin pelikan kullanmakla ilgili bir problemi var. Oha ne kadar iyi gözüktü az önce. Ah, mermi. Silah bitti. Bomba.
Aynı anda öldük galiba. Ha, ya da ben öldüm herhalde.
Aa, atma bomba şerefsiz. Kim atıyor bombayı? Al at bombayı şimdi. Attınız mı bombayı lan? He? beş mermisi var. Ben bu silahı bırakmam.
Banshees are gonna circle back.
Birini daha öldürürüm böyle. Çok güzeldi.
Let's head into the jungle, sir.
Welcome to jungle arkadaşlar.
Chief, can you hear me? My bird's down. Half a click downriver from your position.
Senin silahın gerçekten güzel görünüyor.
Bomba atar bu. Ne lan? O ne? Sniper. Ver kardeşim sen o silahı.
Düşemedi.
Silah nerede? Ver onu bana.
Ha, şeyde mi kaldı yukarıda mı?
Ya onlar onun teknolojisi. Yukarıda ağaçlardalar bak, dikkat et.
Fark ettim buraya girince.
Uzaylıların teknolojisi ışık atarak. Bizimki değil ki.
Come on, you dumb apes. You want breakfast? You gotta catch it.
Beni de düşman sayıyorlar mı?
Aa, özel güç şeyi var. Abi bu sniper ne kadar kötü. O bomba atan şerefsiz kimdi?
Aldı bombayı şimdi. <laughs> Şerefsize bak. Oradan sıkıyor uzaktan bize. Zombik.
Ulan
Aa!
sen mi uçtun az önce?
Evet ve öldüm. Ya şerefsiz bombaladı beni köprüden geçince. Aa bak bunu biz de atabiliyoruz.
Evet, orada bir aydınlanma oldu da.
<laughs> Sen mi uçtun diyor. Uçarak oradan geçti.
<laughs>
Yine mi yukarıda birileri var?
Bilmiyorum.
Yine yukarıdalar mı?
Ağaçta yok ama
Aa işte orada tepe varmış. Niye böyle saçma sapan hintler gösteriyor? İstemiyorum ya.
buraya mı gireceğiz?
Neyse uğraşmayayım. Evet. Ya bunun mermisi azalmış oradan. Aa bir dakika, bunun mermisi vardır orada. Bir dakika geliyorum hayatım.
Tamam, bekliyorum.
Orada bir tane tırrek öldürdüm çünkü hatırlıyorum. Aynen buldum. Daha yok değil mi? Tamam geliyorum. Güzel, yedi tane değil sekiz tane buldum hatta ya.
Koş koş koş.
Şunun mermisini alayım mı? Onu da alayım. Evet, her oyunda loot'a devam. Yine çıkartma gemisi var. Ne oldu? Quid pro quo. Ben hala bunun anlamını bilmiyorum.
See how they bait their trap?
Ne kükürüyorsun adama lan şerefsiz.
Gotta help you spread.
Bayağı iyi yumruk. Tebrikler, o yumruğu iyi ki attın. Atmasan kim bilir ne olurdu. Ee, şurada bir tırrek var. Kim ateş etti?
Aa, seni gördüler galiba.
Yok, birisi ateş etti ben indiğim anda. Başka nerede var biri? Ben temizledim böyle, yani temizlik şirketi gibi girdim.
Aa, onu da indirdim.
Ne yapıyor lan o orada? İlerliyorum ben de.
Buraya girsek mi? Oo, kaç kaç kaç.
K- Çekil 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 çekil. Öldü. Dikkat et, burada çok öldürürler seni, dikkat et.
Hain.
Oo! Getir baltayı şerefsiz.
Baltayı getir, baltayı.
Kendi görünmüyor ki. Ha.
Ha! Üstüme koşuyor. Aa!
Be.
The Chief! It's the Master Chief!
Beni görünce oha Master Chief diyorlar.
Kan çıkıyor burası. Kan gölüne döndü. Kan.
Ya yine öldüm, yine bombaya oturmuşum. Tam böyle atlayacaktım şeyle. Aa, duba geçti yanımdan uçarak. Nerede lan? Neredesiniz lan? Ah kanka bir saniye. Silah değiştirme. Bütün sinirimi attım az önce böyle. Çok güzeldi. Acaba LoL'e girip sinirlendiğimde çıkıp burada bu- bununla milleti mi yumruklasam? Oğlum bir tane Halo'da bunlar kullanılıyordu da. Bunda değil herhalde.
Pek kullanılacak bir yeri yok ama.
Tamam, bu shift'leymiş. Vallahi kullanılıyordu ama Halo dörtte sanırım.
Aa, kalkan oldu.
Evet, bu shield bak. Bariyer. Ne yapacağız? Herkes nerede?
Bizimkiler arkadaydı.
Cam kırılmıyor mu? Evin içindeler. Ha, Johnson evin içinde. Ya Allah aşkına niye her yerde kapısı yok?
Move up! This isn't as fun as it looks.
Bu ne?
Cut the power.
Hah, çıkarttık tamam.
Aa,
We're even,
Ne yapıyorsun
çıkmıyorlar
long as you're
Trek?
ama lan.
only counting today.
Ha,
Kilo two three, what's your E T A?
şimdi oldu.
Oo.
Roger that, Hocus. Friendly gunship coming in hot.
Okey. Ne yapıyor? Oraya asker mi çıkartacaklar? Asker geri döneceğiz herhalde. Hayatım iki elinde bomba olup böyle sana minnakça koşan bir şey olursa sakın önünde bekleme.
Onlar tamam.
Onlar gelip patlayacaklar sana. Ya şu gidebilir mi abi? Bunların phantomları.
Beni duydular.
Hayır, kafamda sıkıyor buradan gitmiyor da sapık gibi.
Hocus! Phantom!
I see him. Stand by.
Aa, Phantom düştü. Aa, Pelikan geldi.
Scratch one Phantom.
Ne güzel vuruyor ya Rab.
Scratch two.
Buradan atlayabilir miyim lan üstüne? Kafa atmaya çalıştım da olmadı. <laughs> Kardeşim hoş geldiniz.
Güzel.
Are we ready?
I need a ride.
Kolaydı bu arada.
Evet, bu bölüm zorlamadı.
Tabi tabi sen arkada beklediğin için.
Bölüm. Yo.
I F F confirmed. Contact is Pelican dropship, Kilo two three, over.
Roger that. What's the word, Kilo two three? Sierra one one seven on board. Request priority clearance. Over. Deck's yours. Come on down.